Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir ürün inceleme videosunda daha beraberiz. Bugün micro S D kartlardan bahsedeceğiz size. İki tane micro S D kart aldık. Bunlar yeni nesil kartlarımız. Şurada yazıyor micro S D X C diye. Bu ibareyi gördüğünüz kartlar yeni kartlar. Öncelikle biz iki tane kart aldık. Ee, bunların üzerindeki şeylerden de bahsedeceğim size. Ee, biliyorsunuz hafıza kartları dönem içinde değişti. Tabii teknolojiye ayak uydurmak için onlar da kendini geliştirdiler. Ee, bu micro S D kart, e, X C yazanlar şurada gördüğünüz. Bunlar yeni teknoloji kartlar arkadaşlar. Bunların tabii ki çok detaylı özellikleri var ama tabii biz bu konularda, e, uzman olmadığımız için kendimiz bir araştırma yaptık. O araştırmaları özetledik. Onun dahilinde dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız sizlere. Ee, dediğim gibi bu işin uzmanları, teknoloji kanalları var. Onlar daha detaylı anlatacaktır. Ama biz de neden bir içeriğimiz olmasın dedik. Bizim gibi çok bilgi sahibi olmayan insanlar için, e, kısmen bir araştırma yaptık ve anlatacağız şimdi. E, şimdi bu iki kartın size, e, farklarından başlayacağım. E, yüz yirmi sekiz gigabayt olan hafıza kartımızın, e, şurada görüyorsunuz bakın, e, U üç yazıyor. Şurada da var. U üç yazıyor. Bu U üçün anlamını söyleyeceğim size. U üç saniyede otuz megapiksel veri işlemi yapabiliyor. Bu anlama geliyor. Burada gördüğünüzde de bakın U bir yazıyor. U bir saniyede on megabit veri işlemi yapabiliyor. Ee, bu, bu simgeler bunların farklarını ifade etmek için yapılmış şeyler. yüz yirmi sekiz gigabayta gelirsek, e, dört K şurada gördüğünüz gibi bakın dört K Full H D'nin, e, dört katı çözünürlüğüne sahip anlamına geliyor. E, bu da dört K kalitede Ultra H D kayıt yapabiliyor. E, diğer şeye gelirsek, e, karta burada gördüğünüz gibi F H D yazıyor. F H D de Full H D anlamına geliyor. Full H D kayıt yani bin seksen megapiksel ekran çözünürlüğüne sahip anlamına geliyor. E, diğer bir şeyimiz bakın burada A bir yazıyor. Diğer bir simgenin anlamını söylüyorum. A bir minimum, e, bin beş yüz I O P S okuma ve, e, minimum, e, beş yüz I O P S yazma, e, yapabiliyor. Bu özelliğe sahip. E, burada gelirsek şurada A iki yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Bu da minimum, e, dört bin I O P S okuma ve minimum iki bin I O P S yazma yapabiliyor. Bunlar ifade ediyor. Yani bana kalırsa yüz yirmi sekizlik almak, e, daha avantajlı. Tabii bu birazcık, e, ekonomik durumunuza da bağlı. Bu ürünlerin, e, fiyatlarına gelirsek biz Kasım ayı indirimlerinde yüz yirmi sekiz gigabaytlık olanın yüz seksen dokuz doksan almıştık. altmış dörtlük olanı da doksan sekiz doksan almıştık. Tabii şu anki güncel fiyatlarını bilemiyorum ama hani kendi klasmanında, e, gerçekten, e, hem marka olup hem de ucuz olan, e, ürünlerden bir tanesiydi bu da. Biz de bunu tercih ettik.
Ee, burada gördüğünüz gibi, e, diğer şeylerden de bahsetmiş. Bu kartların nerede kullanılabileceğinden. Cep telefonlarında, kameralarda, aksiyon kameralarında ve dronlarda kullanılabiliyor. Aynı şekilde yüz yirmi sekizlikte de aynı simgeleri göreceksiniz. E, bunlar zaten gözle görüldüğünde anlaşılabilecek özelliklerden bir tanesi. E, nerede kalmıştık? Evet, şurada sanırım bir tek bu V onu açıklamadık arkadaşlar. E, bu V on da saniyede on megabit yazma hızına sahip demek. Burada da aynı şekilde ne yazmış? Şurada V otuz yazmış gördüğünüz gibi. Bu da saniyede otuz megabit yazma hızına sahip anlamına geliyor. Ee, şimdi ortak özelliklerinden bahsedeceğim. Bu şimdi iki ürünün arasındaki farklardan bahsetmiştik sizlere. Şimdi de dediğim gibi ortak olan özelliklerinden bahsedeyim. Kartlarımız akıllı telefonlarda, kameralarda, aksiyon kameralarında ve dronlarda kullanılabiliyor. Az önce şurada gösterdiğim özellikler gibi. Ee, bir diğer ortak özelliğimiz de micro S D yani X C. En videonun en başında da bahsettiğim gibi yeni nesil kartlar olduğunu buradan anlıyoruz. Bu her iki kartımız da iki bin yirmi bir yılında çıkmış. Yani bu yılda üretilmiş. Ee, bunların, e, on yıl sınırlı garantisi var. Ee, yani öyle yazıyordu. Ee, S D adaptörlerin garantisi ise bir yıl. Yani şu kartlarınki on yıl. Şu ikisininki de birer yılmış arkadaşlar. Ee, ve, e, yalnız bu on yıl garanti, e, araç kameraları kamerası, kapalı devre güvenlik kamerası ve yoğun kayıt yapılan diğer cihazların kullanımında garanti kapsamı dışında kalıyor. Yani, e, bu üstündeki gösterilenler hariç başka bir şeyde kullanırsanız, e, garanti on yıl garanti geçersiz sayılıyormuş. Yani bir arıza durumunda. E, Diğer bir özelliğimiz de su geçirmez olduğunu söylüyorlar bu ürünün. Test etmedik tabii ki. Yani o kadar zengin değilim. Bilmiyorum ama yani Samsung yazmışsa doğrudur herhalde. Su geçirmez ürün olduğunu söylüyorlar. Isıya dayanıklı olduğunu söylüyorlar. X-ray ışınlarına karşı dayanıklı. Manyetik alanlara karşı dayanıklı. Düşmeye dayanıklı ve aşınmaya karşı dayanıklı olduğu, e, bu ürünün yaptığım araştırmalarından elde ettiğim verilerden bir tanesi. Biraz hızlı geçtik biliyorum ama yani başka aklıma gelen, e, özellik yok şu an. E, dediğim gibi bu A bir, A iki gidiyordur daha A üç, V otuz. Bu gösterilen değerler değişiklik gösterebiliyordur. Ben sadece bu bizim kartlarımızın, aldığımız kartların üzerinde olan özelliklerden bahsettim. Tabii ki dediğim gibi teknolojinin gelişmesiyle, e, bu kartların özellikleri de değişti. Yani onlar da günümüze ayak uydurmaya çalıştılar. Şimdi dilerseniz ben şu altmış dörtlük olanı bir açayım size. Bakın burada bir makas işareti var. Buradan kesiyoruz. Keselim.
Evet. Bunu da şöyle ittireyim. Evet, kartlar bu şekilde. Şurada şey yapmışlar. Nasıl açıyoruz? Ha. Ha, bu şekilde açıyoruz. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi düşmeye dayanıklıymış. Heh. Bu adaptörümüz, okuyucu adaptörümüz. Gördüğünüz gibi. Bu bunlar klasik ya. Şurada şöyle bir şey oluyor. Diş oluyor. Şunu şöyle çekince bunun içinde kart takılı olsa da bunu okumuyor. Bunu böyle yaptığınızda okuyor. Kilit yani bir nevi. Şöyle. Bunun üstünde yazıyor micro S D yazıyor. Yani bu neydi? Micro S D X C. E, bu demek ki normal micro S D kartları da destekliyor. Yani benim anladığım kadarıyla. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsiniz teknolojiye hakim arkadaşlar. Yani bu demek ki normal kartları da destekliyor diye düşünüyorum yani. Okur. Yani sonuçta bundan alt bir şey olduğu için e, okuyabilir diye düşünüyorum. Bunda bu şekilde takılıyor zaten bilmeyen arkadaşlar için. Şu şekilde oturuyor. Bu şekilde çıkıyor. Bu da bu şekilde bir kartımız. Arkası siyah. Önü beyaz. Kartları bir tanesini tablette, bir tanesini de nerede?
Telefon.
He, bir tanesini de telefonda. Yani biz bu kartların bir tanesini tabletimiz için, bir tanesini de telefonumuz için almıştık. Öyle bizim aksiyon kameramız, drone'umuz yok. Yani e, biz standart hafıza kartı kullanıcısıyız. Daha profesyonel işlerde uğraşanlar bunlara zaten hakimlerdir. Ben benim gibi işte gündelik e, ihtiyaçlarını karşılamak için kullanacak arkadaşlara böyle bir içerik çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımda e, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.